Çin Ulusal Uzay İdaresi'nin Chang'e 4 uzay aracı ile Ay'a götürdüğü pamuk tohumları filizlendi. Bu gelişmeyle insanlığın dünya dışında yetiştirdiği ilk bitki pamuk oldu. Verilen görseldeki pamuk bitkisi kısa bir süre sonra soldu. Daha sonra yürütülen çalışmayla ilgili araştırmacılar tarafından aşağıda verilen açıklama yapıldı. Ayda ilk kez biyolojik bir varlığın yetişmesi insanlığın uzay yolculuğunda büyük önem taşıyan bir gelişme olarak görülüyordu. Bitkinin büyümesi ayın yüzeyinin gün ışığı almasına bağlıydı. Ancak ayın yüzüne gece karanlığı çökmesi ve sıcaklığın -170 dereceye düşmesi bitkinin ölmesine neden oldu. Deneyi planlayan üniversite bu gelişmenin sürpriz olmadığını söyledi. Buna göre profesörün bu gelişmeyi sürpriz olarak görmemesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Paragraftan anladığımız üzere gece sıcaklığın eksinin altına düştüğünü görüyoruz. Yani ayda gece gündüz sıcaklık farkı çok fazla olduğu için bitkinin solduğu çıkarımını yapabiliriz. Ve C şıkkına baktığımızda ayda gece ve gündüz sıcaklık farkının çok yüksek olması doğru cevap olacaktır. Ayın yüzeyi çok sayıda meteor çarpmasına maruz kalmıştır. Ay'a çok sayıda meteor çarpmasının temel nedeni ayın aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilgilidir? Çok fazla meteor çarpmasının sebebi atmosferinin çok ince olmasıydı. Çünkü atmosferi eğer bu kadar ince olmasaydı meteorlar atmosfer sürtünmesinden dolayı parçalanıp yok olabilirlerdi ya da çok küçülebilirlerdi. Ancak atmosferinin yok denecek kadar ince olmasından dolayı meteorlar hiç yanmadan direkt ayın yüzeyine çarpabilmektedir. Bu yüzden cevap D olacaktır. Mete, Efe ve Berkay öğretmenin sorduğu sorulara doğru cevaplar vermiştir. Buna göre öğrencilere sorulan sorular aşağıdakilerin hangisinde doğru belirtilmiştir? 1'e bakalım. Ayda neden fazla miktarda krater bulunmaktadır? Ve Berkay'ın ifadesine baktığımızda ayın atmosferi aya düşen meteorları parçalayamadığı için sürekli meteor çarpmalarına maruz kalmaktadır. Doğru cevap olacaktır. Yani 1 Berkay ile eşleşecektir. İkinci soru, ay ne tür bir gök cismidir? Ay doğal bir uydudur. Yani Efe ve 2'ye doğru kabul edebiliriz. 3'e baktığımızda ayda oluşan izlerin uzun süre kaybolmamasının sebebi Mete'nin ifadesine baktığımızda ayda yağmur ve rüzgar gibi hava olaylarının gerçekleşmemesi olacaktır. Böylelikle cevap B şıkkıdır.
Ayın yüzeyi toz tabakası ile kaplıdır. Bu yüzden astronotların ayak izleri kolaylıkla gözlemlenebilir. Dünyada herhangi bir yere bastığımızda ayak izimiz kısa sürede kaybolurken Ay'da bu durum gerçekleşmemektedir. Ayda bir astronotun ayak izi yıllarca bozulmadan kalabilir. Dünya ve Ay arasındaki bu farklılığın sebebiyle ilgili olarak ifadelerden hangileri söylenebilir? Ayın atmosferinin yok denecek kadar ince olması bu durumun sebebidir. Ancak Ay'a çok fazla meteor düşmesinin ya da astronot kıyafetlerinin çok hafif olmasının bu durumla bir ilgisi yoktur. Yani cevap yalnız bir olacaktır. Kamil öğretmen Güneş, Dünya ve Ay'ı model olarak temsil etmesi için öğrencilerden farklı büyüklükteki topları sınıfa getirmelerini istemiştir. Kamil öğretmenin Güneş, Dünya ve Ay modeli olarak kullanılması gereken toplar aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Güneş, Dünya ve Ay'ı kıyasladığımızda en büyük olan Güneş, en küçük olan ise Ay'dır ve hepsi küresel bir şekle sahiptir. Ve C'ye baktığımızda Güneş'in en büyük, Ay'ın ise en küçük olduğunu görüyoruz. Dünya'nın Güneş'ten küçük, Ay'dan daha büyük olduğu da doğru olduğu için cevap C olacaktır. Yandaki şekilde farklı büyüklük ve renklerde K, L, M ve N küreleri görülmektedir. Bu küreler Güneş, Dünya ve Ay olarak modellenmek isteniyor. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi bu amaca uygun değildir? Güneş, Dünya ve Ay'ın büyüklüklerini sıraladığımızda Güneş en büyük, Ay ise en küçük olacaktır. D şıkkına bakalım. Ay'ı M olarak değerlendirmiş, Dünyayı N olarak değerlendirmiş ancak K'yi yani Güneş'i en küçük olarak değerlendirmiş. Halbuki Güneş'in en büyük olması gerekirdi. Bu yüzden D şıkkı yanlış olacaktır.
Fen bilimleri öğretmeni öğrencilerinden Ay'da canlıların yaşayabileceği bir ortam oluşturulabilmesi için fikirler sunmalarını istemiştir. Buna göre aşağıdaki öğrenci fikirlerinden hangisi Ay'da canlıların yaşayabilmesine uygun değildir? Ay'da oksijen ihtiyacının karşılanması, su depolarının bulunması, ortam sıcaklığının sabit tutulması canlıların yaşayabilmesi için uygun ortam koşullarının sağlandığı anlamına gelir. Ancak Ay'da inşa edilecek üslerin yer çekimini azaltacak şekilde tasarlanması gerekmektedir. Canlıların yaşayabilmesi için herhangi bir etkide bulunmayacağı için cevap D olacaktır.
Ay, Dünya'dan ve Güneş'ten çok daha küçük bir gök cismidir. Ay hem Dünya'dan hem de Güneş'ten daha küçük olmasına rağmen görselde olduğu gibi Güneş'ten daha büyük görünmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Bunun sebebi Güneş'in Dünya'ya çok uzak, Ay'ın ise Dünya'ya çok yakın olmasıdır. Ve A şıkkına baktığımızda Dünya'mıza Güneş'ten daha yakın olması doğru cevap olacaktır.
Yukarıdaki ifadelerden hangileri ayda yaşam olmadığının kanıtı olabilir? Oksijen ve su miktarının canlılar için yeterli olmaması yaşam olmamasının nedenlerinden bir tanesidir. Ay atmosferinin kalınlığının çok ince ve miktarının yok denecek kadar az olması yine yaşam olmamasının nedenlerindendir. Dağ, vadi ve kayalıklarının bulunmaması herhangi bir etkiye sahip olmayacağı için cevap 1 ve 2 B'dir. Ayın atmosferi dünyanın atmosferi ile kıyaslandığında yok denecek kadar azdır. Buna göre ayın bu özelliği aşağıdakilerden hangisine sebep olmaz? Ayın yüzeyine düşen meteor sayısının fazla olmasına sebep olur. Ayda hava olaylarının gerçekleşmemesine sebep olur. Ayda canlı yaşama ihtimalinin olmamasına sebep olur. Ancak ayın yapısında yüksek kayalıkların bulunmasına herhangi bir etkide bulunmayacağı için cevap C olacaktır.